Günaydın. Saat 3.30. Ben bugün geometriyle başlıyorum çünkü yeni kitap için heyecanlıyım. 3 saat oldu. 7-8 test çözmüşüm. Burada iki yazdığına bakmayın. Şey de var. Doğruda açı da var. Güzel de bayağı. Kolay geldi bir tık ama bilmiyorum. Diğer pembe testler falan vardı. Matematik çözdüğüm zaman. Belki burada da öyle bir şeyler vardı. Çok incelemedim. Onlar zor olabilir. Şimdi matematik vakti. Şimdi 6 saat oldu. Ben permütasyon, kombinasyon, binomdan yine devam ettim. Çok uzun adları. Binomdan devam ettim diyeceğim artık. Bir de fen denemesini yaptım. Bayağı da kötü geldi. Ben bu videoyu aslında 2-3 defa çektim. Hepsinde çok dertli dertli konuştum. Yaşanamayan ihtimallerle alakalı. YÖK Atlas'ın bu seneki tercih şeyleri açıklanmış. Onları atmayı düşünmüyorum. Biraz zırlamışım. Bu da bir yaşanamayan ihtimal olacak. Neyse bu kadar. Şimdi kimya vakti. Şimdi Türkçe denememi çözdüm. Sonrasında atışlardan, sonrasında değil, önce bunu yapmıştım aslında. Fark etmiyor neyse. Sonra dengeden de birkaç test çözdüm. O bitti. Sonra buradan atışlardan da işte biraz ilerledim. Birkaç video izledim sadece. Bugün de böyle kapandı. 11 saat böyleydi. O neydi? Neyse. Hadi görüşürüz.